Arkadaşına açık konuşursun, onu kaybedersin. Ailene içini dökersin, senden uzaklaşırlar. Sevdiğine kalbini açarsın, seni terk eder. Bir din adamına gerçeği söylersin, seni tekfir eder. İktidara doğruları söylersin, seni susturur, hatta hapse atar. Peki ne yapacağız? Maskeler takacağız, rol yapacağız. Gerçek duygularımızı içimize gömeceğiz. Sırf kabullenilmek için insanlar ne duymak istiyorsa onu söyleyeceğiz. Kendimizi inkar ederek başkalarının onayına sığınacağız. Ta ki bizi yalnızca sahte halimizle kabul eden bir toplumda sahte bir aidiyet duygusunu gerçekmiş gibi benimseyene kadar. Ama unutma, gerçek seni yalnız bırakabilir. Ama sahte bir hayat seni kendinden koparır. İnsan başkasına benzemeye çalışırken en çok kendini kaybeder ve bir gün o aynaya baktığında gözlerinin içi bomboşsa, işte o zaman anlarsın, herkese yaranmışsındır ama kendine hiç varamamışsındır.